Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nedense artık e, görüntüleme sayımız ve like'larımız azaldı kırk dokuz abonemiz olmasına rağmen. Hemen girelim. Örneğin kırk sekiz abone var, onu anladım. Ama hiç şey görüntüleme, like'lar, yorumlar gelmiyor. Bakın hepsini çekiyorum, çekiyorum. Sonra ben koydum bir tanesine. Ee, bakın hiç bir saniye buraya tıklamam gerekiyor. Bakın hiç like gelmiyor. Bir de yorum çektiklerime hiç gelmiyor. Bazılarına ben tıklıyorum. Bazılarını bazıları tıklıyor ama pek artık e, like'larımız düşüyor. Bunu çözersek çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunu intro yapmaya deneyeceğim. Yani intro olursa güzel olur. Neyse arkadaşlar, umarım e, like sayımız, yorumlarımız ve görüntülemelerimiz çok artar. Neyse arkadaşlar, herkese bye.